Eyvah Dudu.
Her şeyi biliyorum Taci. Düzelmeye başladığını neden benden sakladın? Aa tabii, gayet basit ve açık. Perihan'la beni rahatça aldatacaktın değil mi?
Tabii ki hayır Dudu. Hayatında Kendal varken düzelmeme izin vermeyeceğin için.
Sus, yalan söyleme, sana inanmıyorum. Kıvırtmaya da çalışma. Senin köpeklikten çıkmana asla izin vermeyeceğim.
Anne delirdin mi? Ne yapıyorsun?
Babana sihir tazeliyorum. Çekil.
Yapma anne, anne ne olur.
Yapacağım. Yapacağım ve beni bir daha asla aldatmasına izin vermeyeceğim.
Saçmalama Dudu. Ben düzelmeyi seni geri almak için istiyorum.
Sen onu benim külahıma anlat.
Anne Sadıklar gelecek. Lütfen burada sihir yapma.
Ha! Eve giderek vakit kaybedemem. Ben eve gideyim de siz de Periliçe'ye beni rahat rahat şikayet edin değil mi? Yağma yok küçük hanım.
Anne diyorum.
Bir mucize olsun. Allah'ım lütfen bir mucize olsun.
Allah Allah, nereye gitti ki bu? Aa, tezgah yok. Ah, bu olamaz. Perihan teyze. Perihan teyze. Çabuk gel. Ah, Perihan teyze bak.
Ne var Eda, ne oluyor?
Hemen Betüşlere gitmemiz lazım. Aynaya bak.
Eyvahlar olsun. Hemen gidelim.
Aman Allah'ım, neler oluyor?
Dudu! Dudu! Betüş açın, biz geldik.
Anne lütfen. Anne lütfen diyorum. Perihan teyze. Annem kapıyı sihirlemiş, açamıyorum.
Hay Allah, biz içeri girip engellemeyelim diye sihirlemiş.
Anne anne ne olur aç şu kapımızı, yalvarırım.
Hayır.
Ah Dudu, ah, ah.
O zaman biz de kapıdan girmeyiz, sihirle gireriz.
Aa, İnanamıyorum, bunu bile düşünmüş.
Bir dakika, bir dakika. O zaman ne yapalım biliyor musun? Çatıdan girelim.